Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle zarif güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Çok da kolay bir model. Gördüğünüz gibi modelimiz şöyle kabarcıklı gibi duruyor. Arka yüzde bu şekilde kabartmalarımız var. Ben modelimi angora ip ve 3 numara şişle ördüm arkadaşlar. Angora simli ip. Modelimiz 12 ilmek ve katları artı 1 artı kenar ilmeklerinden oluşuyor. İster lastikli ister lastiksiz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Lastiksiz kullanacaksanız da şöyle modelimizi koymadan önce bir sıra veya iki sıra düz örgü örüp modelimize devam edebilirsiniz. Ben şimdi bir de lastiksiz duruşunu göstermek adına size lastiksiz başladım. Normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişim var. İki model üzerinden anlatımı yapacağım. Arada da model olduğu için şöyle 12 ilmek ve katları artı 1 artı kenar ilmeklerinden modelimi yapacağız. Şimdi şu şekilde iki şiş üzerine başladım. Ve hemen modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Bir düzümden sonra bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. Şimdi hemen burada şöyle ikisini ters olarak kestim. Hemen arkasından 3 ilmeğimi ters olarak kestim. Ve hemen arkasından bir ikili daha kestim burada. Kesimlerimizi ters olarak yaptık. İkili kestim, üçlü kestim, ikili kestim. Şimdi bir düz ördüm, bir doladım, ikinci düzümü ördüm, bir doladım, üçüncü düzümü ördüm, bir doladım, dördüncü düzümü ördüm, bir doladım ve beşinci düzümü ördüm arkadaşlar. 5 düzden sonra arttırma yapmıyoruz. 4 arttırma, 5 tane düz. Tekrar kesimime geldim. Bir ikili ters kesim yaptım. İkili kesimin arkasından bir üçlü ters kesim yaptım. Hemen arkasından bir ikili ters kesim yaptım şu şekilde. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka sırada bir işlemimiz yok. Bütün ilmeklerimizi şu şekilde ters olarak öreceğiz.
Ve şişimizin başında buluşalım arkadaşlar. Ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. Hemen arkasından şöyle bir ikili kesim yapıyorum ters olarak. Bir üçlü kesim yapıyorum. İkili kesimin arkasından kesimlerimizi hep ters yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir ikili kesim daha yaptım. Bir düz ördüm, bir doladım. İkinci düzümü ördüm, bir doladım. Üçüncü düzümü ördüm, bir doladım. Dördüncü düzümü ördüm, bir doladım ve beşinci düzümü ördüm. Bu düzlerimizi böyle benim gibi sayarsanız daha kolay olacaktır arkadaşlar. Beşinci düzden sonra arttırmamızı yapmıyoruz. Kesimimize başlıyoruz. Şöyle ön yüze gelip ikili bir ters kesim yaptım. Hemen arkasından üçlü bir ters kesim yaptım. Ve tekrar ikili bir ters kesim yapıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimle sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Arka sırada ilmeklerimizin hepsini ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, arka sırayı da tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Arkadaşlar bu sırada ara geçiş modeli için düz sıra öreceğim bütün ilmeklerimi. Şu şekilde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İkinci model için arada bir geçiş yeri oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arka sırada da ilmeklerimizi ters olarak örüp tekrar ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Bu sırada da düz örüyoruz bütün ilmeklerimizi bir işlem yapmadan. Toplamda 4 sıralık bir düz örgü oluşturuyoruz. Ön yüzden düz, arka yüzden ters olmak üzere. Bu şekilde ikinci kaydırma modeline geçiş altyapısını yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm.
Evet, arka sırada da ilmeklerimizi ters olarak örüp tekrar ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde 4 sıralık bir örgü oluşturduk. Şimdi hemen devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arkadaşlar burada aşağıda arttırmayla başladık. Burada hemen kesmeyle başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğimden sonra bir ikili kesim yapıyorum ters olarak. Hemen arkasından bir ikili kesim daha yaptım. Bir düz ördüm, bir doladım, ikinci düzümü ördüm, bir doladım, üçüncü düzümü ördüm, bir doladım, dördüncü düzümü ördüm, bir doladım ve beşinci düzümü ördüm. Bu sefer kesimlerimizle arttırmalarımızın yerleri değişti gördüğünüz gibi. Şimdi bakın burada arttırma yerime de kesim yeri gelecek. Bir tane ikili kesim yaptım ters olarak. Hemen arkasından üçlü bir kesim yaptım ters olarak. Hemen bir ikili kesim daha yaptım ters olarak. Kesimlerimizin ardından bir düz, bir doladım. İkinci düzümü ördüm, bir doladım. Üçüncü düzümü ördüm, bir doladım. Dördüncü düzümü ördüm, bir doladım ve beşinci düzümü ördüm. Beşinci düzümüzden sonra arttırmamız yok. Hemen kesim yapıyoruz. Bir ikili kesim yaptım ve bir ikili kesim daha yaptım. Ve kenar ilmeğimle bu sırayı da böyle tamamlamış oldum arkadaşlar. Arka sırayı örüp tekrar ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen burada bir ikili kesim yapıyorum. Ters olarak arkasından bir ikili kesim daha yaptım ters olarak. Bir düz, bir doladım. İkinci düzümü ördüm, bir doladım. Üçüncü düz, bir dola, dördüncü düz, bir dola ve beşinci düzümü ördüm. Burada hemen bir ikili kesim yapıyorum. Arkasından üçlü kesim yapıyorum. Ve arkasından bir ikili kesim yapıyorum ters olarak. Birinci düzümü ördüm, bir doladım, ikinci düzümü ördüm, bir doladım, üçüncü düzümü ördüm, bir doladım, dördüncü düzümü ördüm, bir doladım, beşinci düzümü ördüm. Hemen bir ikili ters kesim Bir ikili ters kesim yaparak iki tane ikili ters kesim yaptım ve sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde çıkmış oldu. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ben arkadaşlar şu aradaki geçiş ilmeklerini de öreyim. Size tekrar ilk sıradan modelimize devam edeceğiz. Bu ters sırayı ördükten sonra iki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters olmak üzere 4 sıra daha örüp tekrar ilk modelde buluşalım. Evet arkadaşlar, şöyle 4 sıradan oluşan bir geçiş sırasında oluşturdum. Şimdi burada ilk sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğim arkadaşlar. Modelimiz böyle çapraz şekilde devam ediyor kayarak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. Burada iki tane arttırmamız var arkadaşlar. Hemen ikili bir ters kesim. Hemen arkasından üçlü bir ters kesim ve ikili bir ters kesim. Kesimlerimizi şu şekilde ters olarak yaptık. Bir düz, bir doladım, ikinci düz, bir doladım, üçüncü düz, bir doladım, dördüncü düz, bir doladım ve beşinci düz. Beşinci düzün arkasından bir ikili kesim, onun arkasından bir üçlü kesim, üçlü kesimin arkasından da bir ikili kesim yapıyoruz. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz ve kenar ilmeğimle bu şekilde modelimi de tekrar yerleştirmiş oldum. Şimdi şu kesimimizin üstüne artırma yerimiz geldi. Artırmamızın üstüne de kesim yerimiz geldi arkadaşlar. Modelimizi böyle ilerletebilirsiniz. Şimdi lastiksiz duruşu bu şekilde arkadaşlar. Lastikli duruşu da bu şekilde. Yalnız lastikli başlayacaksanız modelimize şöyle benim yaptığım gibi bir iki sıra şöyle düz örgü yaparak lastiğin böyle toplanmamasını, buruşmamasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü direkt modeli koyduğumuzda arka arkaya kesimlerimiz olduğu için lastiklerde biraz toplama olacaktır. Ben bu lastiğin üstüne bir sıra örmeme rağmen biraz daha toplama yaptım. İki sıra örerseniz bir toplama yapmayacaktır arkadaşlar. Lastikli görünümü, lastiksiz görünümü, ince iple ve kalın iple örülmüş şekilleri arkadaşlar. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.